Yaklaşık bundan yıllar öncesinde işte 25-30 senedir meslek olarak icra etmekteyim neyzenliği ve ney yapımcılığını. Biz de söylediğimiz bir meşhur söz var. Biz de o büyülü sesin, buğulu sesin, sırlı dünyanın cazibesine kapılarak biz de neyzenliğe, ney üflemeye başladık. O gündür, bugündür bu yolda hizmetlerimize devam etmekteyiz. İl Kültür Müdürlüğü'nün yönlendirmesiyle somut olmayan kültür mirası taşıyıcılar listesinde bulunmaktayız. Aynı zamanda Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde, Gençlik Merkezi'nde ney hocası olarak eğitimlerimize, hizmetlerimize devam etmekteyiz. Her şey bir arayışla başladı. Esasında insan aramaktaydı ama neyi aradığını da bilmiyordu. Esasında insan kendini arıyordu. Bunların bazıları buldular, bazıları aramakta kaldılar. Ama muhakkak bulanlar hep arayanlardı. Kararlı bir şekilde işte o buğulu, o sırlı dünya bizi de cezbetti. Diyelim ki kişi neyse ney odur esasında. Kişinin kendisidir ney. Hep dolaştım anlamaya ben neyim, ömrüm boyu bulamadığım bir şeyim. Hayalmiş gördüklerim zahir, her gördüğüm nasıl ise ben oyum. Arayış hep böyle devam etti esasında. İnsanın arayışı. Ney yapım aşamaları? İlk önce doğada, tabi halde, doğal ortamda yetişen kamışlarımız kesildikten sonra 3 sene, 4 sene yaklaşık olarak kurumaları beklenir. Bu kuruma işlemi tamamlandıktan sonra ney yapım aşamalarına geçilir. Bunlar farklı aşamalardan oluşmakta. İlk önce kamışın yapraklarının temizlenmesi, yapraklarının, budaklarının temizlenmesi olayıyla başlar. Ondan sonra doğada tabi olarak yetişen kamışlar eğri olduğundan ısı işlem uygulanarak kamışın doğrultulma safhasına geçeriz. Kamışı doğrulturuz. Rast kelimesi Farsçada dosdoğru anlamına gelmektedir. Esasında kamışın yapımı ve yolculuğu insanı tarif etmektedir. İnsan içinde dosdoğru olacak. Yani kamış da dosdoğru olacak. İnsanı tarif edip insanın yaşantılarını, evrelerini anlatmaktadır.
Bu doğrultma işleminden sonra gerekli ölçüyü, farazi olarak gerekli ölçüyü bulduktan sonra hangi neyi yapacaksak ölçülendirme işlemini yaparız. Ölçülendirme işlemini yaptıktan sonra neyin içinin boşaltılması, esas ney açma tabiri neyin içinin boşaltılmasıdır. Bu içinin boşaltılmasından sonra perdelerini açarız. Ondan sonra başpare yaparız. Başpare dediğimiz şu kısmı. Tornada bunu işledikten sonra parazvanelerini kaynatırız. Neye uygun şekilde, hangisini, her neyin kendisine aittir bunlar. Ondan sonra en son tam genel akordunu yaparak neyimiz üflenmeye hazır hale gelir.
Ney üflemeye 3-4 sene önce YouTube'da bir video görmüştüm. Ondan sonra çok dikkatimi çekti ney. Sonra birkaç ders videosu falan izledim. Hatta başlarda elime oklava alıp acaba nasıl tutacağım, bir neyim olsa nasıl üflerdim şeklinde denemeler yapıyordum. Sonra ilk bir plastik neyim oldu. Sonra dediler ki Gençlik Merkezi'nde Vedat Hoca var. Geldik buraya. Dışarısı yeterince zorken, yeterince karmaşıkken ne üflemek, neyle dinlenmek huzur veriyor. 2 senedir de buradayım.
Buraya gelmeden önce, ben buraya geldiğimde Gençlik Merkezi'ne Vedat Hoca ile karşılaştım. Vedat Hoca yani gerçekten çok iyi bir hoca. Ben burada bir sürü parça öğrendim, bir sürü nota öğrendim. Yani güzel bir deneyim oldu benim için. Ya aktivite oldu. Gayet güzeldi. Yani mutlu oluyorum, rahatlatıcı hissediyor beni. Rahatlatıcı oluyor. Yani kendimi çok güzel hissediyorum ney üflerken.
Ne demiştik? Bir tam vuruş demiştik, değil mi? Bunun bir yarı zaman olarak algılamıştık, değil mi? Burayı. Yine aynı şekilde dört tane notayı yan yana koyarsak, öbüründe Ankara. Birinci hecesi uzun. Peki, bunu bir de şöyle göreceğiz. Terazi demeyiz bak. Terazi deriz. Ra hecesi uzun. Terazi. Sol la si. Sol la sol. Terazi der gibi. La, sol, la, si, do, re, do, si, si, la, la. La, sol, la, si, do, re.